Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 11, 12, 13 Kasım için olacak. Bu gelecek haftada pazartesi, salı, çarşamba için. Bakalım bu 3 gün içinde yay burcu neler bekleniyor. Yay burcu niyet ediyorum, yükselen yay burcu niyet ediyorum, abonelerim niyet ediyorum. Ve her izleyicinin şifası olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım yay burcu bu 3 gün içinde enerji ve sağlık durumu bakalım. Kupa ikilisi, kupa kraliçesi, kılıç üçlüsü, kılıç sekizlisi. Arkadaşlar bak, sağlık ilgili ve vücudundan birbirinize bak dinlemek gerekir. Uyumlu olmanız gerekir. Mesela bir şey sana zararlıysa, vücudu bir şey istemiyorsa zorlamak gerekir. Çünkü bak kılıç üçlüsü ne demek? Kanla ilgili, kalbinle ilgili sıkıntı çıkabilir bak. Bu konuda dikkat etmeniz gerekir yay burcu. Vücuduyla uyum olmak, bu uyum içinde olmanız gerekir. Ne demek? Birbirinize bak barışacaksınız. Bazı şeyler barışacaksınız. Bak inatlaşmayacaksın. Bak vücudu bir şey kabul etmiyorsa zorlamayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ve bak ayrıca belki birileri de bir arkadaşlar bir sıkıntı var olabilir. Mesela kanla ilgili başka bir sıkıntılar var. Ve buradan bu 3 gün içerisinde bu sıkıntılar çıkabilmesi için yolu bulacaksınız ama ararsa. Burada bir kadına bak, bir kadına bir konuda size yardımcı olacak. Bu kadını dinlemeniz gerekir. Bu sevdiğiniz bir kadın. Bu kadın bir şey söylüyorsa sağlık ilgili böyle boşuna söylemiyor. Şimdi bakalım bu kartlarımız neler söyleyecek. Evet, genelinde iyi ama bak fazlalıklar zor, bazı şeyler zorlarsa bunun bak bir etkisi, olumsuz etkisi olabilir. Onun için kendinize barışmalısınız, kendinizi dinlemelisiniz. Yay burcu. Bakalım bu kartları neler söyler sana.
Muareke, finansal olarak anlaşmaların iptali olabilir diyor. İlişkiler kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıklar. 3 gün içerisinde bir finansal iptaller olabilir. Bak anlaşmalar iptal olabilir. Bu konuda dikkat etmeniz gerekir. İlişkilerde kırıcı sözler, kavgalar diyor. Fikir ayrılıkları. Evet, bir eşinize, partnerinize fikir ayrılığı yaşıyorsunuz. Bunu kavgaya dönüştürmeyin. Saygı duyun birbirinize. Karma, yaşadığın olayları gözlemle, ders aldığı süreçte geçiyorsun. Bak yay burcu. Yaşadığı olayları bak gözlemle diyor. Ders aldınız bak. Ne demek? Sana bir şey ders veriyor. Ya da bundan bir ders alacaksın. Bazı olaylarda bir ders al mutlaka. Kendinize suçlamayın. Karmanızı temizleyin. Bazı dedim ki belki sizin suçu yok. Bu ne demek? Bazı bu olaylarda suçunuz olmayabilir. Bunu sanki başka birinin borcu mu diyorsunuz? Karma borcu mu diyorsunuz? Bak bir karma temizlemeniz gerekir. Karma temizleme ne yapacaksın? Tövbe edeceksiniz. Hatta küçük bir sadaka, pişmanlık, bir şeyle pişmanlık duyacaksın. Uyumu amaçlayan şeyler yap. Bak uyum tekrar. Uyum ister. Bak bu 3 gün içerisinde kendinizde uyumlamanız, size uyumlayan şeylerden yap diyor. Tahamkar, para cimri, duygu cimri, sana değersiz ettiriyor, incitici davranışta bulunuyor. Bak sen 3 gün içerisinde bazı insanlar bak para cimri, duygu cimri bir insanlara karşı muhatap olur. Bundan dolayı bir fikir ayrılıkları yaşayabilirsin, bir kavgalar, bak kırıcı sözler olabilir. Onun için bu insanlardan zor arkadaşlar dediğim gibi. Ne demek? En azından bu 3 gün içerisinde bir şey istemeyeceksiniz. Yer değişimi görünüyor. Taşınmak, seyahat etmek, iş kariyer hedefine yüksek rütbe. Yer değişimi, bir seyahat var ya da taşınmaya, bir şey değiştirmeye karar veriyorsunuz. Bakalım ilişki durumu. Aklınızdaki kişi aklına getirin. Bakalım aklınızdaki kişiyle ve sizinle ilgili neler söyleyecek kartlarımız.
İlişki durumu Asa Şövalyesi. Birileri gelebilir, bir buluşmalar olabilir, hareket var, seyahat var. Ve kılıç ası. Kılıç ası arkadaşlar. Güven yaşadığınız insanlarla, güven sorunu yaşadığınız insanlarla bir şey netleşebilirsiniz. Ne demek? Bir insan senin güveni kırıldıysa bunu neden yaptığını, bunu bak bu 3 gün içerisinde netleşebilirsin. Bak kılıç ası görünüyor. Buradan bir şey netleşecek. İlişki durumu netleşecek. Bazı olaylar, özel hayatınıza dair bir olaylar netleşecek. Ya da birileri gelir. Bak sen de net net konuşur. Tılsım 8 sanki yapıcı konuşacak. Net konuşacak ama yapıcı konuşacak. Oğlum aklınızdaki kişiyle ilgili. Hayal kırıklığı yaşamak, kaybetmiş hissetmek. Hayal kırıklığı yaşamak. Ha. Kaybetmiş hissetmek. Evet, dediğim gibi hayal kırıklığı olabilir. Bazı insanlar bak ilişkiyle ilgili sorunu görünüyor bak ve aklındaki kişi ilgili ya hayal kırıklığı uğrayabilirsin ya da kişi hayal, ya o kişi sende alakalı hayal kırıklığı uğrayacak. Bu bir hayal kırıklığı yaşamamak için bir dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Bu bağlantı, bazı bağlantıları bak özellikle aklındaki kişiyle ilgili bir güzel bir ilişkiniz varsa bu ilişki artık yavaş yavaş üst seviyeye çıkıyor. Bak güzel bir ilişkiniz varsa. Kozmik aşk bağlantısı. Aranızda bir kozmik bağlantısı var. Hesaplaşmalar, yüzleşmeler olabilir. Aklınızdaki kişiyle ilgili. Bu aşka emek vermeye değer. Bu aşka bak aklınızdaki kişi kim olursa olsun bu aşka emek vermeye değer diyor. Bu kişi için emek vereceksiniz. Çünkü değer bir bu kişi sana bak değeri veriyor ve değer ve seni değerli hissettirecek gelecekte. İlginç. Böyle bir durum görünüyor. Şimdi bakalım işleriniz. Dediğim gibi bu üç köşesine hayal kırıklığı yaşamamak için bir gereksiz birbirinize saygı duymanıza en iyisi olacak. Çünkü bak karşındaki kişi nedense bu 3 gün içinde ya sen ya o birazcık gerginlik var üzerinizde.
Kontrol edemiyor. Ne kelimeler kontrol ediyor ne kendini kontrol ediyor. Bakalım işiniz, para durumu. İşleriniz nasıl? Ölüm kartı, bitiş gösteriyor. Bir şey değiştiğini. Değişimler var. Bu 3 gün içerisinde yorucu bir gün görünüyor. Bir şey değiştiğini, bir sistem değişikliği gösteriyor. Ya da sen bir şey değiştirdiğini ve değişiklikler, herhangi bir değişiklik sana büyük bir yük çıkabilir. Yük getirecek ne demek? Ayrıca bir yerde bir şey bozulabilir. Bunu dikkat edin. Bu ne demek? Yükü altına girebilirsin. Onun için eski şeyler varsa bak, eski ne bileyim bir şey yapıyorsa ve kendi ürün varsa, eski bir şey varsa eskilere bir şey dikkat et. Bunu kırılabilir, bozulabilir. Ona biraz bu 3 gün içerisinde eski bir şey belki kullanmasını ya da dikkat edeceksin ya eski şeyler atacaksın. Yenileyeceksin. Bak. Çünkü bir sorun, eski bir şey sorunu çıkartabilir. Para konusu, para var. Para geliyor. Bir yerde yardım, destek, kazanılan bir para. Kazanılan bir para var arkadaşlar. Bu ne demek? Çalışıyorsan maaşını alıyorsun bu 3 gün içerisinde. Bir para ilgili de bir görüşmen var. Bu belki bir yatırım için bir para isteyebilir, bir destek isteyebilir senden. Evet bakalım Yay burcu pazartesi nasıl bir gün? Salı, çarşamba. Pazartesi hareketli bir gün. Bakar mısın? Araba, bir yollarınız var. Araba ilgili olaylar olabilir. Burada dediğim gibi bazı arıza bak. Eğer arabanız eskiyse bir yere gidiyorsanız bu araba arıza çıkartabilir. Bak bunu dikkat ediyorsunuz. Dediğim gibi biraz mücadele ister. Bazı engeller olabilir ama bunu bak unutma. Cesaretli ol, her şey üstüne gelirsin. Salı günü birazcık bayak sabırlı olmanız bir gün. Bazı istemeyen sonuçlar ulaşabilirsiniz. Beklediğinizden daha fazla alabilirsiniz. Bir hayal kırıklığı olabilir. Bunun için sabırlı olacaksın. Bu da sabredeceksin. Bir şey yapmayacaksın. Ne olursa olsun sabırlı olacaksın. Çarşamba günü iyi bir gün, verimli bir gün. Bir görüşme olabilir. Önemli bir görüşme iş konusunda, para konusunda. Ya da çarşamba günü bir kolektif içinde çalışmanız gerekir. Kolektif çalışmalara verimli ve belki birine sohbet, bir aktiviteler var. Bak çarşamba günü güzel bir gün. Evet arkadaşlar, açılımımızın sonuna geldik. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.